AREN TV'den herkese merhabalar. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan ve EMEP Genel Başkanı Seyit Arslan görüşmenin ardından kısa bir açıklamada bulundu ve gazetecilerin sorularını cevapladı. Bir gazeteci İmralı sürecini başlatan Bahçeli'nin, YPG'nin ve buna benzer terörist oluşumların anılan çağrıdan muaf ve istisna olduklarını iddia etmeleri, çatlak ses çıkaranların bu mesnetsiz görüşü bir plan dahilinde paylaşmaları örgütsel ve kurucu önderliğin doğasıyla tamamıyla çelişkilidir ifadelerini sordu. Bakırhan da bu çağrının muhataplarına sorulması gerektiğini söyledi. Bakırhan, Öcalan'dan Demokratik Suriye Güçleri'ne bir mektup gittiğini belirtti. Bakırhan mektubu ve mektuba yanıtın ne olduğunu da bilmediklerini ifade ederek şöyle konuştu. Cevabı verilmiş bir soruyu tekrar yanıtlamaya gerek yok. Önümüzde Türkiye'nin ekonomisini, enerjisini yutan, can kayıplarına sebebiyet veren Kürt meselesinin çatışmasız, şiddetsiz, silahsız çözümünün tartışıldığı bu süreçte buraya odaklanmak gerekiyor. Çağrının nereyi ne kadar kapsadığını muhatabı bizler değiliz. DSG'nin temsilcileri de değiliz biz. Biz okuduğumuzu, anladığımızı söylüyoruz. Basına da söyledik. Çağrı demokrasi diyor, barış diyor. Çağrı Türkiye'nin artık sorunların diyalog ve müzakereyle çözümünü Türkiye toplumuna iletiyor. Bunu muhataplarına sormak daha doğrudur. Sayın Öcalan mektubu gitmişti. O mektuba yanıtlar da verilmişti. O mektupta yazanı ve gelen cevabı görmediğimiz için çağrıya ne dediklerini, nereyi ne kadar kapsadığını şimdi belirtmek bizim işimiz olmadığını söylemek istiyorum. Bakırhan bir gazetecinin efendim DSG'ye giden mektuptan bahsettiniz değil mi az önce sorusuna şöyle yanıt verdi. Yani bence değerli arkadaşlar cevabını verdiğimiz, defalarca yanıtladığımız soruları şimdi burada tekrar etmeyelim. Aslında Türkiye çok önemli bir sürece girdi. 50 yıldır süren şiddet ve çatışma ortamını ortadan kaldıracak, demokratik bir zeminde hepimizin birlikte yaşayacağı, eşit yaşayacağı bir çağrı yapıldı. Buraya odaklanmak gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.